Bende var, en sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. What? Ah, en güzel kızlar bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var, bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby 1000 dolar. Partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var. Araç var bende, turbo var. Senin eski manitanda Clio var. Aradım manitayı, açtı teli. Abisi açtı, kapadım teli. Lvbel C5 baba delinin biri. Bebeğim sonra gelirim geri. Oh, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar. Narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı fırçalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Bende var, en sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. What? Ah, yazdım her şeyi bestelere. Sürdüm, yok gerek yok ehliyete. Akar beatlere demderere. Düşmanlar kaldı benim en geride. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Bende var, en sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. What? Ah, en güzel kızlar bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var, bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby 1000 dolar. Partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var. Araç var bende, turbo var. Senin eski manitanda Clio var. Aradım manitayı, açtı teli. Abisi açtı, kapadım teli. Lvbel C5 baba delinin biri. Bebeğim sonra gelirim geri. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar. Narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı fırçalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Bende var, en sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. What? Ah, yazdım her şeyi bestelere. Sürdüm, yok gerek yok ehliyete. Akar beatlere demderere. Düşmanlar kaldı benim en geride. Of, benim kafam felaket oldu aşkım.
Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Sürdüm, yok gerek yok ehliyete. Akar beatlere, demdelere. Düşmanlar kaldı benim en geride. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Ne?
Ver bakayım Akdo.
Ne? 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 Ne?